Mehmet Faraç, on altı Ocak iki bin yirmi iki, Yeni Çağ. Edirne'nin hesabı, Öcalan'ın planı. Siyasette rant savaşları büyüdükçe ve iktidarla muhalefet arasındaki gerilim arttıkça söylenen sözlerin terazisi de hep şaşmıştır. Son yirmi yılda parti liderlerinin televizyon ekranlarında, miting meydanlarında ve meclis kürsüsünde birbirine söylediği ağza alınmayacak lafları buraya alsak eminim çoğunuz okumaya utanırsınız. Öfke büyüdükçe, hele de iktidarda kalmak ya da iktidara ulaşmak konusunda kavga arttıkça da siyasette kimse ağzından çıkana dikkat etmedi, etmiyor. Bir de siyasilerin seçim meydanlarında vaat diye söylediği uçuk laflar var ki oldum olası çoğu gerçekleşmediği için üzerinde durmak bile gerekmiyor. Ancak siyasilerin durup dururken yaptıkları bazı açıklamalar var ki gündem karmaşası içinde şaşkınlık yaratırken bir taraftan da siyasetteki hesapların altüst olabileceğinin sinyalini veriyor. İşte A K P lideri Erdoğan birkaç gün önce durup dururken Edirne'deki en büyük hesabı İmralı'dakine verecek diye bir konuşma yaparak hem Edirne cezaevinde yatan H D P'li Selahattin Demirtaş'a hem de Abdullah Öcalan'ın yirmi üç Haziran İstanbul seçimlerinde tarafsız kalınması için İmralı'dan gönderdiği mektupla yükselen iç hesaplaşmaya dikkat çekmiş oldu. Toplumun büyük bölümü Erdoğan'ın sözlerini anlamazken muhalefet neler oluyor diye şaşkınlığa uğradı. Kimi kalemşorlarsa ahkam kesmeye başladı. Oysa Erdoğan devletin en tepesindeyken durup dururken böyle bir açıklama yapıyorsa biliniz ki çok önemli bir nedeni, dayanağı ve hatta hesabı vardır. C H P'nin birçok kentteki seçimleri H D P'nin de desteğiyle aldığı tartışması yetmezmiş gibi olası bir seçimde H D P'nin yine kilit parti olacağı iddiası sürerken iktidar da muhalefet de Kürt seçmene karşı ihtiyatlı olmaya çalışıyor. İşte tam bu dönemde yeni soruları da akla getirdi Erdoğan'ın son hesap açıklaması. Ancak hesaptan önce manzaraya bakmak lazım. P K K ne kadar terörden uzaklaşmasa da, H D P ne kadar P K K'nın dümen suyunda durmaktan vazgeçmese de bir bölümü devlete öfkesinden, bir bölümü etnik kaygılarla, bir bölümü ise P K K'nın baskısıyla H D P'ye oy veren kitleler tüm anketlerde yüzde dokuz on civarında görünüyor. Yani bu kitle olası bir genel seçimde hangi tarafa yönelirse dengeleri değiştirecek kapasitede olduğu öne sürülüyor. Peki Kürt siyasetinin legal ve illegal kanadı aslında hangi boyutlarda duruyor ve Kandil-Ankara hattındaki manzaradan neler yansıyor? H D P her ne kadar güçlü gibi görünse de Genel Başkan Selahattin Demirtaş'tan vekillere, il ilçe örgütlerinden doksandan fazla belediye başkanına kadar binlerce H D P'li siyasetten ve özgürlükten uzaklaştırılmış durumda. Özetle güçlü gibi görünse de tabandan tavana örgütlenme yapısı ağır darbe almış bir parti var H D P cephesinde. Yani Cumhurbaşkanı'nın hesap verecek dediği Edirne aslında Kars'a kadar H D P açısından hesaba çekilmiş görünüyor. Bir de Öcalan'ın P K K'sı var.
Hem İçişleri Bakanlığı hem de Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalara bakılırsa daha altı yıl öncesine kadar çözüm açılım iddiasıyla Hakkari'den Diyarbakır merkezine kadar hendek kazarak devlete baş kaldıran, yüzlerce asker ve polisi şehit eden P K K tarihinin en büyük yenilgisini almış ve büyük oranda hesap vermiş durumda. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya göre örgütün yurt içinde en çok yüz yirmi beş civarında militanı kalmış. Son beş yıldır aralıksız sürdürülen operasyonlar da gösteriyor ki örgüt Amanoslar'dan Hakkari'ye kadar artık eskisi gibi ne büyük eylemler yapabiliyor, ne güvenlik güçlerine pusu kurabiliyor, ne de çatışmaya girebiliyor. Örgüt, Güneydoğu ve Güneydoğu kırsalıyla devlet kurmaya çalıştığı Suriye içerisinde taciz ateşleri ve küçük çaplı bombalı saldırılar dışında varlık gösteremeyecek kadar erozyon yaşıyor. Zaten örgüt yöneticilerinden Mustafa Karasu da geçen hafta yaptığı açıklamada bu erozyonu şöyle anlatmıştı. Türkiye çok boyutlu bir saldırı yürüttü ve yürütüyor. Zaten açıkça söylüyorlar, tek bir kişi bırakmayacağız diye. Saldırılar gerçekten de çok ağırdı. Kürt hareketinin legal illegal kanadındaki bu erozyon ve ağır darbenin sonuçlarının iyice açığa çıktığı, C H P'li belediyelerin ise terör örgütü yanlılarını çalıştırdığı konusunda teftiş geçirdiği dönemde acaba Erdoğan'ın hesap konusundaki açıklamasının ardında hangi hesaplar var? Erdoğan H D P'nin örgütlenme açısından iyice çöktüğünü mü gördü? Ya da Erdoğan P K K'da büyük boyutlara ulaşan erozyonun örgütü tükenme noktasına getirdiğini saptarken bunun artık Kandil, İmralı, Edirne hattında bir teslimiyete dönüşeceğinin istihbaratını mı aldı? Cumhurbaşkanı P K K Şahin politikasını sürdürmeye çalışırken cezaevinden demokrasi sözleri eden Demirtaş'la Kandil arasında iki bin on dokuz yerel seçiminde açığa çıkan uçurumun büyüdüğünü, buradaki tek dengenin ise Öcalan olduğunu mu saptadı? Bu soruların dışında üzerinde dikkatle düşünülmesi gereken bir başka konu daha var. Tıpkı yirmi üç Haziran seçimlerinde H D P'nin tarafsız kalması konusunda kamuoyuna mektup açıklayan Öcalan, son yıllardaki sessizlikten sonra devletle yeniden masaya oturmaya ikna mı oldu? Bu iknada hem P K K'nın hem de H D P'nin Öcalan'ı İmralı'da kaderine terk etmesinin, tek lider olmaya çalışan Demirtaş'ın onunla restleşmesinin etkisi iyice mi büyüdü? Peki Erdoğan'ın kurmayları ya da istihbarat birimleri Öcalan'ı hangi konuda ikna ettiler acaba? Hazır muhalefetin de H D P ilişkisi ve P K K üzerinden yıpratılmaya çalışıldığı bir dönemde H D P tutuklamalar ve kayyumlarla kuşatılmışken, P K K ise ağır darbe almışken bu kaos üçgeninde kurulan satranç masasında kim şah, kim mat olacak? Devletten ev hapsi ya da serbest bırakılması, hatta daha da ötesi legal siyasetin başına geçmesi konusunda bir söz mü aldı Öcalan? Örgütte çözülme ve dağınıklık varken P K K'yı bir kez daha silah bırakmaya çağırarak liderlik ve gidişat konusunda inisiyatifi tamamen ele geçirmesi mi sağlanacak Öcalan'ın?
bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana P K K'yı yakından izleyen bir gazeteci olarak yukarıdaki iddia ve seçenekler için ihtimaldir demek zor değil artık. Hele de Kandil ne yaparsa yapsın, H D P ne derse desin, eli kolu bağlı olsa da Öcalan'ın Kürt hareketinde halen en güçlü konumda olduğu biliniyorken. Mehmet Faraç.